Hayır siz söylediniz. Onlar gelmişler yardım istemişler sizden.
Siz bizim kasabalıya bakmayın öğretmenim. Onların huyu böyledir ya. Yani bir severler bir döverler. Uçak yaparız gülerler, uçururuz alkışlarlar, e düşürürüz gülerler. Ya biz alıştık artık. Ya bu şey gibi bir şey, bizim kasabada böyle sonu olmayan döngü gibi bir şey yani.
E, ne yapacağız peki? Bırakacak mıyız bu işin peşini?
Yani Allah'a şükür daha başladığımız hiçbir işi yerde bırakmadık, bunu da bırakmayacağız. Ama...
Ama?
Ama bu mantar çözümünün işe yaradığını bizim millete göstermemiz lazım. Anca gözleriyle görürlerse inanırlar.
E gösterelim Taner Bey. Vallahi ben de elimden ne geliyorsa yaparım. Araştırırım. İşte yüksek lisans hocamla iletişime geçerim. O mantar türünü getirttirmeye çalışırım.
Vallahi çok iyi olur ya. Ben de o zaman çalışmalara başlayayım. Ee, yeni bir şey olursa zaten tekrar haberleşiriz.
Tamamdır, anlaştık. Kolay gelsin.
Sağ olun size de.